Arkadaşlar kanalımıza hala abone olmayan varmış. Kanalımıza abone olup bu videoya like atıp bir de yorum yaparsanız diğerki videoda belki abone olup yorum yapanların ismini okuyabiliriz. Ve bunun için abone olup yorum yapmanız gerek. Hadi bakalım, bir de yüz bin olursak sevineyim. Of yağmur ya, of yağmur. Vallahi senin yüzünden var ya bütün Los Angeles'ı dolaştım. Yani tek tek arattın her yeri bana. İnşallah buradasındır artık, yoruldum yani. Hiçbir yerde yoksun Yağmur. Ay çekil ya abla, çekil çekil. Heh. Bakayım uzakta bir şey gözüküyor ama pembiş pembiş o galiba. Aa o, o tamam tamam tanıdım onu. Yağmur. Yağmur.
Duymak istemiyorum senin sesini. Git buradan. Git dedim sana buradan. İstemiyorum senin sesini duymak.
Ya ama bak bir dinle. kırk saniyeliğine bir dakika dinle.
Dinlemek istemiyorum seni Şimşek. Lütfen gider misin yanımdan?
Bir dakika.
Yoksa bak polisleri çağırayım. Seni şikayet ederim. Beni rahatsız ediyor diyeyim seni. Git yanımdan.
Ya bir de bir dakika dinle, bir dakika dinle.
Git. Beni kendine alay ettirmek için bu hale getirdin. Biliyorum, biliyorum senin bütün derdini. Komiklik olsun diye değil mi? Ben Cem Yılmaz'ım nasıl olsa. <laughs> Güldün, çok mutlu oldun mu?
Yok yok ondan değil. Yağmur şimdi biz evleneceğiz ya. Para lazım. Ondan sonra ev alacağız, villa alacağız. Bunlar için para lazım. Şimdi onu arkaya sebze koyarız. Gider satarız. Bak sen böyle çok güzelsin. Arkaya <laughs> sebze koyduk mu? <laughs>
Bak Şimşek, anlatırken bile kendin gülüyorsun. Dalga geçme benimle artık. Kendini çevirseydin. Ben mi olmak zorundayım böyle?
Tamam tamam gel gel. Şaka gel gel. Gel düzelttirelim hadi gel gidelim.
Yok, gerek yok. Böyle kalacağım ben. İstemiyorum.
Tamam tamam gel düzelttirelim hadi düzelttirelim.
Hayır, ben böyle kalmak istiyorum artık.
Tamam tamam gel o zaman sebze koyalım da satmaya gidelim. Örümcek anne bekliyor seni.
Nerede bekliyor beni?
Modifiyeci de.
O da güldü bana. O niye bekliyormuş beni?
O da kızdı bana, kızdı kızdı.
İstemiyorum. He, kızmış. Hepiniz benimle dalga geçtiniz bugün. Ama siz görün. Bendeki bütün üstün güçleri herkes görecek, hayran kalacaklar. Siz benimle dalga geçtiniz ama siz göreceksiniz. Benim farkımı siz göreceksiniz bugün.
Tamam tamam göreceğiz. Barıştık mı?
Hayır, tabii ki barışmadık.
Niye barışmadık?
Hayır, barışmayacağım. Seninle hiçbir zaman barışmayacağım.
Niye?
Çünkü sen beni çirkin yapmaya çalıştın bilerek.
Çirkin değilsin, çok güzelsin.
<laughs> Çok komik. Ee, çok güzelmişim. Onun için benimle dalga geçtiniz örümcek anneyle ikiniz birden.
Hayır ben sana dalga geçirdim ki çok güzelsin dedim.
Hayır, ben böyle mi seviyorum? Sen ustaya gitmişsin demişsin ki Yağmur'un demişsin, en sevdiği şekli demişsin, bu demişsin, böyle yap demişsin. Ben bilmiyorum sanki. Heh, tak tak usta, sen de tak, sen de tak, sen de. Sen de tepemi doldur, sen de doldur. Ondan sonra tam bana yakışan şekli giydim sonunda. Ne? Domates, biber, patlıcan, işte bu, işte bu, bu, bu. Benim başka birine ne yakışır ki zaten? Bana başka ne yakışır ki? Bana ancak domates, biber, Limon, havuç satmak da yakışır. Ondan sonra ne yapacakmışız? Evlenecekmişiz. Baba baba baba. Bak sen şu işe. Demek ki evlenecekmişiz. Sen neden çıktın örümcek anne? İstemiyorum. Seni de görmek istemiyorum. Sen de benimle dalga geçtin bir kere. Git. Ya Yağmur beni kızdırma bak. Ben seninle dalga geçmedim. Sadece çok değişik olmuşsun demiştim. Hayır böyle daha farklı oldum. Bence değişik olmakla evet tek olduğunun artık farkı çıktı ortaya. Yağmur bak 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 nasıl güzel kayıyorsun. Ne güzel drift atıyorsun var ya. Bugün öyle bir güzel satış yapacağız. Öyle bir güzel satış yapacağız ki herkes var ya başına toplanacak. Çünkü sen çok farklı ve çok güzel oldun. Ya bak Şimşek belki seni dalga için bu şekle getirdi. Ama ama göreceksin bak yolda herkes gözünü çevirip sana bakacak. Emin ol bak. İnanayım mı örümcek anne? Bak inan inan bana, yoksa ben kötü olsan ustaya derdim ki hemen bunu çevir derdim. Eski haline çevir derdim. Ya bir gün bir gün dayan bak, bir gün dayan. Eğer beğenmezsen söz bak bütün masraflarını ben çekeceğim. Seni eski haline getireceğim. Dur bir satış yapalım bu şimşeğin de evet oyununu bozalım, tamam mı seninle birlikte? Kendinden çok mutlu ol, çok güzel gör kendini. Sen kendini çirkin gördükçe şimşek seninle dalga geçmek istiyor, gülmek istiyor sana. Sen kendini beğen beğen. Kendini beğen birazcık ya. Evet arkadaşlar da ne diyelim? Evet arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yağmur çok üzülüyor gördüğünüz gibi. Yağmur'a destek istiyoruz o zaman. Hadi bakalım desteğinizi verin. Şimşeğe karşı Yağmur'la Örümcek Anne. Evet bir de sizler olursa çok güzel olacak. Hadi bakalım. Heh, burada durabiliriz. Güzel. Yağmur iyisin değil mi burada? İyiyim Örümcek Anne, iyiyim, sen merak etme. Hiç durmuyor ki arabalarda ya. Of. Aha bir araba durdu gibi sanki. Baktı gitti. Gel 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 abi gel gel gel, bedava bedava bedava, ne istersen, portakal, elma, muz muz, hepsi bedava, pazardan yüzde elli indirimli. Hadi bakalım hadi hadi hadi, ihtiyacınız yok mu? Bunların hepsi organik, hepsi kendi bahçemizden. Evet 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 evet, hadi abla hadi abi, bebeklerine götür bunları. Bunları içtin mi bol vitamin olacak onlara. Bunu sıkıyorsun, suyunu içine de buz atıyorsun, sonra da bir güzel içiyorsun var ya. Yok böyle, yok böyle vitamin deposu. Evet gel abi gel gel gel, sana da bedava, sana da bedava. Hadi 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 hadi. İşte bu bak Yağmur, ben sana demiştim, gördün mü? Evet şimdi hadi kaç kilo verelim abi? Kaç kilo istiyorsun? beş kilo mu? Tamam ya, bir kilosu da benden sana bedava olsun. Evet başka kim? Kim ne kadar istiyormuş? Evet. Evet evet, yorum yapanlardan kaç kilo istiyorlarmış? Evet yazın bakalım kaç kilo istiyorsunuz? Aha bir müşteri daha geliyor. Yağmur Yağmur bak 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 bir müşteri daha geliyor, süper. Evet gel abi gel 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 gel, sıraya gir sıraya gir abi gel.
Ne istedin? Özel mi konuşalım? Ne konuşacağız ki özel? Ben burada domates satıyorum. Ondan sonra ayva satıyorum, muz satıyorum, portakal elma satıyorum. Özel ne konuşacaksın benimle ya? İyi tamam, durun bir saniye geliyorum. Evet siz bakın Şimşek tezgaha bakın, ben şununla bir konuşayım. Hayırdır kardeş, sorun ne? Sorun ne? Zabıta mısın başıma? Nasıl ortaklık teklif ediyorsun ya? Ne ortaklığı? Benim ortağa ihtiyacım yok kardeşim. Yürü yürü yürü, yol al sen, yol al. Yok yok, ortak mortak istemiyorum ben. Façanı indirttirme. Bana karşı gelemezsin. Vermiyorum, vermiyorum. Malımı mı sana vereyim? Lan yürü git be, uzatma. Psikopat mısın nesin başımdan ya? Mafya bozuntusu seni. Şuna bak şuna, bahşiş istiyormuş benden. Sen kimsin ki benden bahşiş istiyorsun ya? Sana bahşiş mahşiş verecek para yok bende. Uza çabuk uza. Yürü git. Sıpa seni. Şuraya bak ya. İki dakika işlerimiz açıldı dedik. Ondan sonra e, hakkıyla para kazanalım dedik. Kimsenin malında gözümüz yok dedik. Ula var ya, nerede pislik var geliyor bizi buluyor ya. Nerede pislik var bizi buluyor. Şuna bak ya. Kendisine şey istiyor. Görüyor musun? He, mafya bozuntusu seni. Yürü uza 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 uza. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, siz neler istiyorsunuz bakalım. Kaç kilo portakal olsun? üç kilo mu? Tamam ya. Yağmur bak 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 bak, az kaldı malımız, az kaldı. Aa, telefonum çalıyor. Aa, güvenlik arıyor beni. Neden? Efendim? Nasıl? Nasıl yani? Hemen gitmem lazım. Benim hemen gitmem lazım. Yağmur sen satışlara devam et. Benim acilen gitmem lazım. Ulan var ya, şurada iki dakika iş yapıyoruz. Tam müşteriler sıraya dizilmiş. Keyfimiz yerinde. Ulan hemencecik de hırsız dükkana girmiş ya. Yok böyle bir şey ya. Bir günde şöyle kafa dinleyerekten şöyle zevkine iş yapayım ya. Yok. Yok arkadaş yok, yapamazsın yapamazsın. Senin huzurla böyle alnının teriyle para kazanmaya hakkın yok işte, yok yok. Geliyor elin hırsızı senin dükkanına çöküyor arkadaş, çöküyor. Nerede zibidi var, nerede hırsız var, nerede mafya var beni buluyor. Ulan ne yapıyorsunuz lan, ne sarıyorsunuz etrafıma? Lan ne vurdun arkadan geldiğinde? Ulan var ya, ulan var ya, façanı indireceğim senin. Oğlum görmüyor musun bak, görmüyor musun? Burada kırmızı ışık yanıyor. Burada arkadan vuran suçludur. Lan oğlum var ya, indir o kaskını be. Sanki motor sürüyormuş gibi kask takmış bir de. Öde çabuk, borcunu ödeyeceksin. Oğlum benim acilen dükkana yetişmem lazım lan. Lan ben nereye gideceğim şimdi? Of of. Bütün aksilikler bugün beni buldu. Nazara geldim. Nazara nazara. Başka hiçbir açıklaması yok. Nazara geldim işte. Ulan geçerken bile vuruyorsun lan. Ulan var ya, yazdım senin plakanı. Seni bulacağım. Seni bulacağım.
Sen hiç merak etme. Senin de başını bulacağım. Siz merak etmeyin. Ben bunun kesinlikle planlı olduğunu düşünüyorum. Beni bu trafikte sıkıştıran kişilerin planlı olduğunu çok iyi biliyorum. Ama ben çözerim. Ben çözerim bu işi. Arabayı halt ettin ya. Şuraya bak. Arabayı resmen yamulttun ya. Yamulttun ya. Geçerken bile vurdun ya. Şuraya bak ya. Sıfır arabam da gitti. Oğlum ne ayaksın? Kimin adamısın lan? Onu söyle bana. Öt bakayım. Öt öt öt. Öt. Ya güvenlik arıyor yine ya. Beni arıyor. Efendim Şimşek. Şimşek acilen gel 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 Şimşek. Kaza yaptım ben, acilen gel. Oh Şimşek geliyor, beni acilen şu kuyumcuma götürmesi lazım. Çabuk acele etse ya. Yağmur satışları yapar zaten. Müşteriler var da o sıkıntı yaşamaz. O şu anda heyecanlı hem de mutludur. İyi yapsın. Şimşek acilen bak, benim iş yerine gitmemiz lazım. Burada aracımı bıraktım, polisler gelir buna rapor tutarlar. Benim acilen kuyumcuya gitmem lazım. Dükkanımı soymuşlar oğlum, dükkanımı soymuşlar. Şuraya bak. Ya tezgah açıyoruz, öyle bir nazara geliyoruz ki. Trafiğe çıkıyorum, araba kaza yapıyor. Tezgah açıyorum, dükkanıma hırsız giriyor. Ulan ne iş ya, ne iş ya. Ulan var ya, bunların hepsi planlı değilse benim adım da mafyanın değil. Ben bunu çözerim. Ben bu işi çözerim. Hiç merak etmeyin siz, ben bu işi çözeceğim. Ne olduğunu çözeceğim. Her şey üst üste gelemez. Ulan ben kaç tane araba kaçırmışım. Bir tanesiyle kaza yapmamışım. Geldiler, etrafımı sardılar. Ondan sonra da heh, oğlum nerede nerede? Bir yüzük için mi aradın lan beni? Lan gitsin lan, o nazar boncuğu olsun dükkanından. Lan o sadakası olsaydı. Beni onun için mi çağırdın? Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Evet, Yağmur'a destek verin. Yağmur çok üzgün, mutlu olması için ona evet like atın, yorum atın, abone olun. Hepimiz de mutlu edin. Bütün bu karamsarlıkların hepsi bitsin gitsin. Evet hadi çok çabuk Şimşek gidelim de şu Yağmur'a bakalım bitirmiş mi? Bütün satışlarını bitirmiş mi? Evet şükür ya, inşallah hepsini bitirmiştir de iyi para kazanmışızdır değil mi Şimşek? Sana da birazcık küsmüştü ama dur bakalım gönlünü almış oluruz satışları da yapmışsa.
Yok yok, ben ona teker, teker seti alırım şimdi. Bir de korna alırım ona, mutlu olurum. Ya bu ne oluyor, bu ne yapıyor bu ya?
Ya bir zahmet. La oğlum bak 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 işte bana da böyle yaptılar biliyor musun?
Bak bak bak.
Bana da böyle yaptı. Ya işte var ya, terör bu, terör terör, başka hiçbir açıklaması yok yani.
Daha bak daha dün pastacılığa yaptırdım. Full çizdi şimdi kapıyı ya.
La oğlum var ya, bunları bulacaksın. Ondan sonra da içeri atacaksın ama işte. Anam yağmur yok. Bitmiş de gitmiş herhalde.
Şu adam sırada değil miydi? Sor bakayım bir.
Evet. Kardeş bana bak, bana bana buradaki satan kız nereye gitti? Nerede kız? Ne? Arabamı aldı gitti onu. Nasıl?
Adamlar aldı gitti mi? Nasıl?
Nasıl adamlar vardı arabanın içinde? Zorla mı götürdüler? Yapma ya.
Çekiciyle mi gittiler? Çekiciyle gitmişler.
Yapma ya.
Kaçırılmış yağmur da kaçırılmış. Lanet olsun ya, şu başımıza gelenlere bak ya. Allah'ım Allah'ım, yağmur bulmamız lazım. Acilen şimşek bulmamız lazım.